Merhaba arkadaşlar. Yine iki dünya şampiyonunun maçı hakkında yorum yapacağım. Deontay Wilder, Tyson Fury. İkisi de dünya şampiyonu. İkisi de kaliteli. Dünyada ismini ön plana çıkartan boksörler. Tabi bu maçta Wilder'ın maç sonrası açıklamaları vardı Tyson Fury hakkında. Bunları konuşacağız ama öncelikle ben maç hakkında konuşacağım. Arkadaşlar, Tyson Fury Deontay Wilder maçında gerçekten maç ortada gidiyordu. Ama son roundlara doğru Deontay Wilder'da performans olarak düşüş vardı. Yani artık yumruk atmayıp geri çekilen bir Wilder vardı. Tabi Tyson Fury de gerçekten maçı çok istiyordu. Performans olarak da Wilder'dan gerçekten üstündü. Ama şöyle bir şey, maç hakem tarafından bitirildi ama baktığınızda hakemin bitirdiği anda Wilder'da çok fazla bir şey yoktu. Hakemin bence bu maçı bitirmemesi gerekiyordu. Ama tabi maçın sonunda tabi boksta belli olmaz ama Tyson Fury'nin galibiyetiyle sonuçlanacağını herkes görüyordu. Çünkü ringde daha güçlü duran Tyson Fury'ydi. Bu maç hakkında tabi maç sonrasında Wilder'dan açıklamalar geldi. Wilder bu maçın kendisinden çalındığını, Tyson Fury'nin elinde metal bir cisim olduğunu iddia etti ama kesin konuşmadı tabi, ille de kesinlikle vardı demedi. Çünkü kafasında ve kulağında, kafasında bir çukur açılmıştı. Çukur vardı. Yani normal boks eldiveniyle alınan bir yumrukta böyle bir çukurun oluşmayacağını söyledi. Bir de kulağındaki kanama. Tabi Tyson Fury hakkında ben ona sözümü tuttum. Bana Joshua ile çok yüksek paralar teklif etti. Ona sözümü tuttuğum için onunla maç yaptım. O da benimle rövanş maçı yapsın. Tyson Fury'den bunu istedi. Onun da sözünü tutmasını istedi. Tabi bu ikili arasında tekrar bir maç olur mu? Olmaz mı? Bunu bilmiyoruz. Tabi Tyson Fury'nin bu galibiyeti Wilder'dan çaldığını söyledi. Tabi Tyson Fury de Wilder maçı hakkında iyi geçen bir maçtı ve mutlu olduğunu söyledi. Tabi sırada Joshua maçı. Joshua ile maç yapmak istediğini bunu söyledi. Maçı hemen yapabileceğini söyledi. Ertelemeyi sevmediğini söyledi. Bakalım bundan sonra Wilder'la mı yapacak Tyson Fury maçı yoksa Joshua'yla mı? Bunu ilerleyen zamanlarda görüp bakacağız. Gerçekten Tyson Fury'nin dövüşmeye çok istekli, galibiyete çok aç olduğunu görebiliyoruz. Umarım böyle güzel maçları daha çok izleriz. Ben de size daha çok yorumlarım. Unutmadan arkadaşlar, kanalıma abone olup bu tarz haberlerin, yorumların gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.